Silahımız yok ya.
What's wrong with Case?
It's some kind of seizure. Hold him down.
Case! Case! It's me. It's Marshall. I think he's coming too.
Evet.
You're gonna be okay. Whatever trip you've been on, I'm glad I wasn't invited. Easy on your feet. Can't believe you even made it up here.
Case, we have something.
Bitti mi?
Check it out. Someone took a large batch of whatever this stuff is.
Tamamen bitti yani ha?
Last summer, by the looks of it.
The Pantheon. This must be the cradle.
What is it? A hallucinogen?
Seems so. Case, you were ready to tear us both apart. Never seen that look in your eyes before. Hope we don't see it again. Let's get the hell out of here.
Zombiler bitti, oyun bitmedi ama değil mi?
Hey, something you should see. I'm serious.
Well, you got my attention. You got this.
Kaç saat var? Yarın devam edeceğim ya. <laughs> Yoruldum. Arda yoruldum. üç saat oldu mu ya? Ne kadar oldu? Yayın acaba bakayım ne kadar olmuş. Evet, üç buçuk saat olmuş neredeyse. Biraz mola vermem lazım. Yoruldum oğlum. Ergonomim bozuldu. Kaç saat var tahmini? Oyuna kaç saat var?
Isn't that your friend?
Yarın daha, daha fazla oynarım. Yarın öğleden sonra açarım yayını. Yarın yarım gün değil mi? Her yer. Öğleden sonra açacağım. Saat iki gibi yayında oldum. Yıktı geçti ya. Evet. Evimi taşıyorum abi.
Grab the other end, will you? Good to see you up. I imagine that bender you were on is still taking a toll.
Evet evet. Gün, akşam derbi var.
And you know, learning that your friend is a huge bitch.
O yüzden gündüz açalım Barış.
At least you missed the house collapse last night. Right into the water. I don't know about you, but I might start sleeping outside. It's right here.
Somebody!
I don't want to bother Marshall.
So slow.
What? This again?
It's near the end of the video. Listen.
Okay.
Listen? I was able to isolate Gusev's audio this moment in the background.
Devam etmeyin. Burada bırakacağım. Evet.
B twenty-four, a wire from Fuchina. I have no idea.
Not who, what.
Yoruldum o yüzden. Buradan panodan devam edeceğiz değil mi? Konuşma bitsin.
Only the Lutazzis and their business partners use that alias. Adler suspected an Avalon faction was connected with the Pantheon.
Gündüz açabilseydim bitirdik bunu. Bundan sonra yaklaşık dört, dört saat falan mı var?
Now we know.
Ne kadar var? Tahmini. Biz şu an yarıdayız herhalde değil mi?
I have done some work for the Lutazzis, regrettable yet profitable.
Yarıyı belki de geçtik. Zombiden sonra hatırlıyor musunuz ne kadar oynadığınızı?
I have a contact that might be willing to shed light on that.
What's up, Felix? Uh, Lutazzi? Yeah, you too. We need a plan.
<laughs> Kaydet de bir daha uğraşma zombilerle ha. Evet.
Tamam. Kayıtlı zaten ya. Board'da kaldık. Tamam. Checkpoint board. Teşekkür ederim herkese. Like'larınız için, izlediğiniz için. Yarın dediğim gibi e, daha erken saatte açmayı planlıyorum. Böyle görüntü iyi oldu. Bazen perdede biraz şey yapıyor. Böyle kay- kaybolup olabiliyor ama herhalde ışık bazı zaman da yetersiz geliyor yeşil perdede. Böyle mi daha iyi arkadaşlar şey kamera, yoksa bir önceki gibi arkayı göstereyim mi? Böyle daha iyi diyorlar. Aleykümselam Gökhan. Kayıt mı? Oğlum kayıt yaptı zaten bak. Bak bunları geçtim ben. En son buradayım. Burada evdeyiz. Bir şey olmaz. Benim gibi yayıncı mı? Oğlum ben normal biriyim ya. Bir şey yapmana gerek yok. Aç sen de. Daha iyileri var yani. <laughs> Örnek beni alırsan bilmiyorum yani ben hani yayından çok gelir elde eden biri değilim yani. Keşke olsa da hediye etsem size bir şeyler. Oyunu bile kendi imkanımla alıyorum yani. Ha Gökhan. Ya Call of Duty'ye takıldık da ondan çok şey yapamadık. Ee, bu ara oynamadım ama yarın muhtemelen yirmi dokuz Ekim öğlene kadar çalışma olacak. Okulda öyle olacak. Ee, yarın bir futbol yaparız. Sonra bunu bitiririz. Sonra bakarız tekrar. Öyle düşünüyorum ama. Arada kamera falan olması gerekir tabii ki. Ya bu yayında önemli olan şey ne biliyor musun? Bak ben ee, yaklaşık üç senedir böyle video çekiyorum. Ama şu var. Benim internetim çok zayıftı önceden. Şu an evde iki tane internet var. İnternet altyapısı iyi olmasa canlı yayın yapamam. Bir de bu kalitede yapamazsın. Ona göre bilgisayarı yükselttim. İlk zamanlarda benim görüntüler daha kötüydü. Kayıt edip yüklüyordum.
Şimdi e, iki bilgisayarla kayıt yapıyordum ben. Bir bilgisayar oyun bilgisayarı, bir bilgisayar normal bilgisayarda. Şimdi ikinci bilgisayarım zayıf kaldı. bin seksene kadar yayın veriyor. E, iki K ya da dört K kayıtta çuvallıyor. O yüzden tek bilgisayarla yapıyorum ama bu sefer de işlemciye çok fazla yük biniyor. O da hoşuma gitmiyor. Şu an PlayStation'dan bağlandığım için çok yaşamadık. Oyun kapanmadı, donmadı. Ama normal bilgisayarda donar. O yüzden ciddi anlamda donanım çok önemli. Donanım tek bilgisayar yapacaksan da iki monitör, ee, işte güzel bir kamera, ışık, mikrofon. Benim mikrofonum çok iyi değil. Yani ileride belki daha iyisini alabilirsek. Ama kötü de değil, değil mi? Ses o kadar kötü değil. HyperX almam lazım aslında ama alamadım onu da. Tamam. Gökhan'cığım yarın devam edeceğim. Yayına gelebilirsen gelirsin, gelemezsen ben gene tekrarını koyarım. Bazen canlı yayın diye tekrarını koymuyorum. Bazen açmıyorum diyorlar. Tekrarını ondan atıyorum yani. Bunu da kaydettim gerçi. Canlı yayınlar kayboluyor bir gün sonra. Ama kayıtlı video kaybolmuyor kolay kolay. Oo, yarın gene zombileri atarsa var ya, yirmi dokuz Ekim falan demem, sövebilirim yani. Ama sövmeyeyim. Sövünce tepki alıyorum. Bizim çoluk çocuk izliyor diyorlar. Kardeşlere kötü örnek olmayalım. Çok sövmemeye çalışıyorum ama futbolda bazen delirtiyorlar yani. Gerçekten oyuna kızıyorum. Rakibe de bazen yani etki, etki oluyor yani. İnşallah Gökhan. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum. Mutlu pazarlar, iyi hafta sonları. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.